Ya hayalinizdeki lüks araba garanti süresi dolduğunda finansal bir kabusa dönüşürse? Aşırı onarım maliyetleri, gizli güvenilirlik sorunları, çoğu lüks araba cüzdanınızı hızla boşaltır, ancak bunlar öyle değil. Bu videoda garanti süresi dolduktan sonra satın alınabilecek en güvenilir on lüks otomobilin gereksiz sorunlar olmadan prestij, performans ve dayanıklılığı bir araya getiren sıralamasını sunuyoruz. Ve listedeki son otomobil, tüm zamanların en dayanıklı lüks otomobillerinden biri olarak kabul ediliyor. Ayrıntılara dalalım. on numara Mercedes-Benz E-Serisi. Mercedes-Benz E-Class W iki yüz on dört. Lüks dünyasında nadir bir mücevherdir. Uzun ömürlü olacak şekilde üretilen ve yüz binlerce mil kat edebilen W iki yüz on dört, diğer lüks sedanlar, garanti süresi dolduktan sonra maliyetli onarımlarla karşı karşıya kalırken, Alman mühendisliğinin hala efsaneler yarattığını kanıtlıyor. Kaputun altında, sonraki modellerde üç yüz beygir gücü üreten ve yedi vitesli otomatik şanzımanla eşleştirilen güvenilir M iki yüz yetmiş altı üç buçuk litrelik V altı motor yer alıyor. Dizel severler, dört yüz bin kilometreden fazla yol kat eden ultra güvenilir O M altı yüz kırk iki V altıyı alırlar. V sekiz versiyonu E beş yüz elli bile ek bakım gerektirmesine rağmen iyi dayanır. Ancak sorun şu, her E serisi güvenli bir seçim değildir. Önceki nesil W iki yüz on bir, elektrik sorunları, korozyon ve hava süspansiyon sızıntıları yaşadı. W iki yüz on iki bu sorunları düzeltti. Ancak bazı erken modellerde hala hava süspansiyon arızaları ve direksiyon titreşimleri vardı. Bir tane satın almayı düşünüyorsanız, şanzıman yazılımı sorunları ve zamanlama zinciri esnemesi olan iki bin on ve iki bin on bir başı modellerinden kaçının. Ancak karmaşık teknoloji ve yüksek arıza oranlarıyla dolu daha yeni modellerle karşılaştırıldığında, W iki yüz on iki uzun vadede sahip olunmaya değer son gerçek Mercedes sedanlarından biri olmaya devam ediyor. Mercedes, güvenilir bir lüks sedan üretti. Peki ya aynı derecede güvenilir ancak daha sportif, daha hızlı ve daha eğlenceli bir şey istiyorsanız? On numara B M W dört yüz kırk B M W B dört kırk i, garanti süresi dolduktan sonra güvenle sahip olabileceğiniz birkaç modern B M W'den biridir. Birçok B M W, pahalı sorunların kaynağı olsa da F otuz iki dört yüz kırk i, B M W'nin şimdiye kadar ürettiği en güvenilir turbo şarjlı motorlardan biriyle bu kalıbı kırıyor. Bu aracın kalbinde üç yüz yirmi beygir gücü ve üç yüz yirmi beş pound-feet tork üreten üç nokta sıfır litrelik turbo şarjlı B elli elli sıralı altı motor yer alıyor. Dayanıklılığı ve yumuşak vites geçişleriyle ünlü sekiz ileri Z F otomatik şanzımanla eşleştirilmiş, Toyota, güvenilirliğini kanıtlayan yeni Supra için ona güvendi. Yağ sızıntıları ve soğutma sistemi sorunlarıyla boğuşan eski B M W'lerin aksine, dört yüz kırk i dikkat çekici derecede dayanıklı olduğunu kanıtladı. Ancak tamamen kusursuz değil.
Bazı sahipler, doğrudan enjeksiyonlu modellerde yüksek basınçlı yakıt pompası ve karbon birikimiyle ilgili sorunlar bildirdi. Ancak bu sorunlar, önceki nesillerin kötü şöhretli N elli dört ve N elli beş motorlarının sorunlarından çok daha az ciddi. En iyi yanı, B M W'lerin çok fazla değer kaybetmesi. Bu nedenle iyi bakımı yapılmış bir dört yüz kırk i'nin orijinal maliyetinin çok daha düşük bir kısmına sahip olunabilmesi. Zamanlama zinciri sorunları ve aşırı yağ tüketimi yaşayan dört silindirli dört yüz otuz i modellerinden kaçının. B M W dört yüz kırk i ile tam isabet etti. Ancak Audi, güç, hassasiyet ve dayanıklılığı bir araya getiren bir sedan ile çıtayı yükseltti. Numara sekiz. Audi S dört. Audi S dört, performans ve güvenilirliğin birbirini dışlamadığını kanıtlıyor. Birçok Alman spor sedan dayanıklılık sorunları yaşarken, B sekiz ve B sekiz nokta beş S dört modelleri en güvenilir Audi spor otomobillerinden bazıları olarak öne çıkıyor. Bu otomobilin kalbinde üç yüz otuz beş beygir gücü ve üç yüz elli pound-feet tork üreten üç nokta sıfır litrelik süper şarjlı V altı motor yer alıyor. Turbo arızalarına ve aşırı yağ tüketimine yatkın olan eski Audi turbolarının aksine bu süper şarjlı motor olağanüstü güvenilirdir. sekiz ileri Z F otomatik veya altı ileri manuel ile eşleştirildiğinde pürüzsüz ve güvenilir bir sürüş deneyimi sunar. Ancak hiçbir araba mükemmel değildir. Bazı S dörtlerde aşırı ısınmaya ve doğrudan enjeksiyonlu motorlarda tipik olan emme valflerinde karbon birikmesine yol açan termostat arızaları vardır. Erken modellerdeki S-Tronic çift kavramalı şanzıman düzgün bir şekilde bakımı yapılmazsa mekatronik sorunlar yaşayabilir. Ancak önceki neslin sorunlu dört nokta iki litrelik V sekiz ile karşılaştırıldığında B sekiz S dört her açıdan bir adım öndedir. Quattro dört tekerlekten çekiş sistemi dayanıklılık katarak S dördü yıl boyu sürüş için harika bir seçim haline getirir. Bir satın alma düşünüyorsanız iki bin on üç iki bin on altı modellerine bakın. En rafine şanzımana ve daha az elektrik sorununa sahiptirler. yedi numara Lexus R X üç yüz elli. Çoğu insanın evinden daha uzun süre dayanacak bir S U V istiyorsanız Lexus R X üç yüz elli sizin seçiminizdir. Bu orta boy, lüks S U V o kadar güvenilirdir ki birçok sahibi temel bakımla üç yüz bin milden fazla sürer. Kaputun altında iki yüz doksan beş beygir gücü üreten üç buçuk litrelik iki G R F E V altı motor bulunur ve yeni modellerde sekiz ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiştir.
Turbolu rakiplerinin aksine bu doğal emişli motor yüksek basınç arızalarından kaçınır ve bu da onu sınıfındaki en uzun ömürlü güç aktarma organlarından biri yapar. Sorunlar neredeyse hiç yok. Bazı sahipler gösterge panelinde küçük gıcırtılardan ve bilgi eğlence sisteminde aksaklıklardan bahsediyor. Ancak mekanik olarak R X üç yüz elli rakipsiz. Başlıca şikayet sürüşünün sıkıcı olması. Ancak sizin için güvenilirlik heyecandan daha önemliyse bu S U V'ü yenmek neredeyse imkansızdır. Bazı durumlarda artan yağ tüketimine sahip olduğu gösterilen iki bin on iki bin on iki modellerine dikkat etmekte fayda var. Aksi takdirde R X üç yüz elli en az sorunlu lüks S U V'lardan biridir. R X'in sektördeki en yüksek kalıntı değerlerinden birine sahip olması şaşırtıcı değil. İnsanlar ondan ayrılmak istemiyor. Numara sekiz. Porsche dokuz on bir. Porsche dokuz on yalnızca performansıyla değil, aynı zamanda uzun süre dayanmasıyla da dikkat çeken birkaç spor arabadan biridir. Birçok yüksek performanslı araba, garanti süresi dolduktan sonra mali açıdan çukurlara dönüşürken, dokuz yüz doksan yedi ve dokuz yüz doksan bir nesilleri, zorlu kullanımlarda bile dikkat çekici derecede güvenilir olduklarını kanıtladılar. Güç, modele bağlı olarak üç yüz yirmi beş ila dört yüz kırk beş beygir gücü üreten üç virgül altı veya üç virgül sekiz litrelik düz altı motordan geliyor. I M S rulman arızalarından muzdarip eski Porsche motorlarının aksine, bu nesiller bu eksikliği ortadan kaldırarak onları uzun vadeli sahiplik için çok daha güvenli bir seçenek haline getirmiştir. P D K çift kavramalı şanzıman, aynı zamanda sektördeki en dayanıklı şanzımanlardan biridir. Ancak spor otomobil güvenilirliğinin dezavantajları da vardır. Bazı sahipler doğrudan enjeksiyonlu modellerde karbon birikmesi ve ara sıra arka ana conta sızıntıları gibi pahalı bakımlar bildirmektedir. Ancak bu sorunlar, bir Aston Martin veya Ferrari'niz olsaydı karşılaşacağınız sorunlarla karşılaştırıldığında önemsizdir. Porsche dokuz yüz on bir düzenli olarak en güvenilir spor otomobiller arasında yer alır ve kalan değerler bunu destekler. Bu otomobiller değerlerini yoldaki hemen hemen her şeyden daha iyi korur. Sizi yolda bırakmayacak veya iflas ettirmeyecek bir spor otomobil istiyorsanız, dokuz yüz on bir sizin cevabınızdır. beş numara B M W X beş. B M W X beş, garanti süresi dolduktan sonra tüm lüks S U V'lerin bir kabus olmadığını kanıtlıyor.
Eski modeller elektrik arızaları ve motor sorunlarıyla ünlüyken X beş kırk i bir istisna. Felaket onarım faturalarından korkmadan yıllarca güvenle sahip olabileceğiniz birkaç B M W S U V'den biri. Bu S U V'nin kalbinde üç yüz otuz beş beygir gücü ve üç yüz elli pound-feet tork üreten turbolu üç nokta sıfır litrelik B elli sekiz sıralı altı motor yer alıyor. Sektördeki en güvenilir şanzımanlardan biri olan sekiz ileri Z F otomatik şanzımanla eşleştirilmiş. Motor o kadar güvenilir ki Toyota dayanıklılığını kanıtlayarak yeni Supra için onu seçti. Eski çift turbolu V sekizler yağ sızıntıları, zamanlama zinciri arızaları ve aşırı ısınma sorunlarıyla boğuşuyordu. Ancak B elli sekiz destekli kırk i modelleri çok daha güvenilir ve daha az uzun vadeli sorun yaşıyor. Ana şikayet, elektronik aksamın titiz olabilmesi ve hava süspansiyon bileşenlerinin zamanla yıpranmasıdır. Ancak mekanik olarak bu B M W'nin en iyi S U V'lerinden biridir. V sekiz modellerinden ve sorunlu dizellerden uzak durursanız, X beş kırk i B M W'nin şimdiye kadar ürettiği en güvenilir lüks S U V'lerden biridir. Numara dört. Lexus G X dört yüz seksen. Herhangi bir meydan okumaya gülen bir S U V istiyorsanız, Lexus G X dört yüz altmış sizin seçiminizdir. Gövde üstü şasi üzerine inşa edilen bu lüks S U V, esasen kılık değiştirmiş bir Toyota Land Cruiser Prado'dur. Yani ter dökmeden onlarca yıl dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Kaputun altında üç yüz beygir gücü ve üç yüz pound-feet tork üreten dört virgül altı litrelik bir U R F V sekiz motor bulunur. Karmaşık elektroniklere dayanan turbolu rakiplerinin aksine bu doğal emişli V sekiz, Lexus'un şimdiye kadar ürettiği en uzun ömürlü motorlardan biridir. Basit, pürüzsüz ve uzun ömürlü olmak üzere üretilmiş altı ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiştir. Bilgi eğlence sistemi iki bin ondan kalma gibi eski hissettiriyor. Bazı sahipler ayrıca yüksek kilometrede küçük süspansiyon aşınmaları bildiriyor. Ancak mekanik olarak G X dört yüz altmış neredeyse yok edilemez. Bu S U V o kadar güvenilir ki G X dört yüz altmış sahiplerinin yüzde on birinden fazlası araçlarını on beş yıldan uzun süre tutuyor. Bu oran diğer lüks S U V'lerle neredeyse karşılaştırılamaz. Rekabette geride kalacak bir S U V istiyorsanız G X dört yüz altmış harika bir seçimdir. Fena numara Porsche Macan. Porsche Macan, lüks bir S U V'nin hem heyecan verici hem de güvenilir olabileceğini kanıtlıyor. Birçok premium crossover, garanti süresi dolduktan sonra bir kabusa dönüşürken, Macan, Porsche'nin en güvenilir araçlarından biri olarak öne çıkıyor. G T S ve turbo modellerindeki çift turbolu iki nokta dokuz litrelik V altı motor üç yüz yetmiş beş ila dört yüz otuz beş beygir gücü üretirken, S modelindeki tek turbolu üç virgül sıfır litrelik V altı sağlam bir alternatif. Porsche'nin titiz kalite kontrolü sayesinde temel iki nokta sıfır litrelik turbolu dört silindirli motor bile dikkat çekici derecede güvenilirdir. Efsanevi P D K çift kavramalı şanzımanla eşleştirdiğinizde performans ve dayanıklılığı birleştiren bir S U V elde edersiniz. Ancak hiçbir araba mükemmel değildir. Bazı Macan sahipleri erken modellerde su pompası arızaları ve küçük aktarma kutusu sorunları bildirdiler. Ancak bu sorunlar rakip lüks S U V'lere göre çok daha az yaygındır. Uygun bakımla Macan, büyük onarımlar olmadan kolayca iki yüz elli bin kilometre kat edebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Macan, neredeyse diğer tüm lüks S U V'lerden daha iyi değerini koruyor ve bu da güvenilirliğine olan güveni doğruluyor. Numara iki. Acura M D X. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacak bir aile S U V'si istiyorsanız, Acura M D X piyasadaki en güvenli seçeneklerden biridir. Efsanevi Honda mühendisliğini lüks özelliklerle birleştirerek güvenilirlik ve rafineliğin nadir bir kombinasyonunu yaratır. M D X'in kalbinde iki yüz doksan beygir gücü ve yaklaşık iki yüz altmış pound-feet tork üreten üç virgül beş litrelik J otuz beş V altı motor bulunur. Bu doğal emişli motor, şimdiye kadar yapılmış en uzun ömürlü V altılardan biridir ve birçok sahibi minimum bakımla iki yüz elli bin mil yol kat eder. Super Handling dört tekerlekten çekiş sistemi dengeyi artırarak bu S U V her türlü hava koşulunda sürüş için harika bir seçim haline getiriyor. Herhangi bir araba gibi M D X'in de dezavantajları var. Özellikle iki bin on altı iki bin on dokuz modellerindeki erken dokuz vitesli otomatik şanzımanlar bazen sert vites geçişlerine sahipti. Ancak Acura yazılım güncellemeleriyle sorunların çoğunu düzeltti. Bazı sahipler ayrıca bilgi eğlence aksaklıkları ve erken pil boşalması bildiriyor. Ancak mekanik olarak bu S U V rakipsiz. M D X, sahiplerinin on beş yıldan uzun süre elinde tuttuğu birkaç lüks S U V'den biri ve bu da uzun vadeli güvenilirliğini kanıtlıyor. on numara Lexus G S üç yüz kırk bir. Bozulmayı reddeden lüks bir sedan istiyorsanız Lexus G S üç yüz elli en iyi seçimdir. Klasik Toyota güvenilirliğiyle üretilen bu araba o kadar aşırı mühendisliklidir ki birçok sahibi onu minimum onarımla üç yüz bin milden fazla kullanır. Kaputun altında üç yüz on beygir gücü ve iki yüz seksen pound-feet tork üreten üç virgül beş litrelik iki G R F G S V altı motor bulunur. Pahalı arızalardan muzdarip turbolu rakiplerinin aksine, bu doğal emişli motor pahalı turbo değişimlerinden ve karbon birikiminden kaçınır.
Arkadan itişli modellerde sekiz ileri otomatik şanzıman ve dört tekerlekten çekişli versiyonlarda altı ileri otomatik şanzımanla eşleştirilen G S üç yüz elli, pürüzsüz güç ve kusursuz güvenilirlik sunar. Eksileri? Çok az. Bazı sahipler yüz elli beş bin milden sonra küçük süspansiyon aşınmaları ve eski bilgi eğlence kontrolleri bildiriyor, ancak mekanik olarak bu araba neredeyse yok edilemez. Başlıca şikayet, Lexus'un C S üç yüz elliyi iki bin yirmide üretmeyi bırakması, bu nedenle kullanılmış modellere olan talebin fiyatları yüksek tutmasıdır. C S üç yüz elli o kadar iyi üretilmiştir ki, marka değiştirmeleriyle bilinen lüks otomobil sahipleri bile genellikle bir tanesini on yıldan uzun süre saklar. Performans, konfor ve dayanıklılığın mükemmel dengesini sunar ve bu da onu lüks sedan segmentindeki en iyi yatırımlardan biri yapar.